Değerli hanımefendiler, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Eskişehir ziyaretimizin bu son programında sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şehir ziyaretlerimizin son programını genellikle gençlerimizle yapıyorduk. Bu defa hanım kardeşlerimizle bir araya gelelim dedik ve Eskişehir'de bu bir ilk oldu. Kadınlarla Büyük Türkiye adını verdiğimiz bu programda her kesimden, her meslekten hanım kardeşlerimiz bizlerle bir arada. Biz büyük ve güçlü Türkiye hayalimizi kadın ve erkek ayrımı yapmadan milletimizin tüm fertleriyle birlikte gerçekleştiriyoruz. Ülkemizin geleceğine ilişkin her vizyonu, her projeyi sizlerle birlikte hayata geçirecek şekilde tasarlıyor ve uyguluyoruz. Türkiye'de kadınların özellikle eğitim, üretim, istihdam, siyaset ve sosyal hayatta en fazla ilerleme kaydettikleri dönem bizim dönemimizdir. Bunu iddialı bir şekilde ifade ediyorum. Her kesimden kadınımızın potansiyelini kendisi, ailesi, şehri ve ülkesi için hayata geçirebilmesini sağlayacak altyapıyı biz kurduk. İmkanları sağladık, engelleri ortadan kaldırdık. Özellikle kadınlarımızın eğitim ve üretim alanında kat ettikleri mesafe gerçekten tarihi bir başarının ifadesidir. Eşimin kız çocuklarımızın okula gitmesinden lise eğitimi tamamlama programına kadar bu çerçevede başlattığı her girişime samimiyetle destek oldum. Ve bunun ilkini de Şanlıurfa'da başlattık.
Ülkemizde partisinde gerçek anlamda kurumsal ve etkin kadın kolları teşkilatını kuran ilk parti AK Parti'dir. Siyaset yanında bürokraside ve iş dünyasında kadınlarımızın hak ettikleri yeri almak için verdikleri mücadelenin de hep yanında oldum. Kadınları sadece aile işletmesinin bir unsuru olmaktan çıkartıp müstakil bir girişimci, müstakil bir üretici, müstakil bir iş insanı haline getiren her adımı destekledim. Ülkemizde artık öğretmeninden akademisyenine, bankacısından yargısına kadar her yerde kadınlarımız nüfus içindeki oranlarına yakın temsil düzeyine sahiptir. Elbette hala kat etmemiz gereken çok mesafe var. Ama kazanımlarımıza baktığımızda bundan sonrası için daha umutlu olmamız, daha büyük hedefler koymamız konusunda herhangi bir mani göremiyorum. Elbette kadınlarımızı hayatın her alanında desteklerken onların aile içindeki konumlarını, özellikle de anne vasıflarını asla ihmal etmedik. Hiç şüphesiz bu konuda da eksiklerimiz olabilir. Önümüzdeki dönemde eğitim ve üretim sürecinde olduğu gibi aile içindeki konumları itibariyle de kadınlarımızı daha çok desteklemekte kararlıyız. Bazı sapkın beyinler kadınların hayatın diğer alanlarındaki yerleri ile aile içindeki yerini birbirinin alternatifi görebilir. Batı'da olduğu gibi kadını özgürleştirmek adı altında en bayağısından bir meta haline dönüştürme hevesinde olanlara şahsen biz meydanı bırakmayacağız. Kadını evinden, ailesinden ve evlatlarından tamamen koparmayı hedefleyen bu anlayışın aslında onların eğitim, öğretim, üretim, istihdam ve sosyal hayattaki rollerini de hazmedemediğini düşünüyorum. Biz medeniyetimizin ve ahlakımızın gösterdiği istikamette kadını ve erkeği tıpkı yaratılışta olduğu gibi hayatın her alanında birlikte mücadele eden yoldaşlar olarak görüyoruz.